Bizi geri istiyoruz. Bir gecede, bir cümleyle işimizden, ekmeğimizden edildik. İşimizi geri alacağız ve son arkadaşımız tüm haklarıyla iade edilene ve bu süreçte payı olan herkes yargı önünde, bu insanlığın vicdanı önünde hesap verene kadar mücadelemizi sürdüreceğiz, alanlarda olmaya devam edeceğiz. Sivil darbe uygulamasıyla OHAL döneminde bile askıya almayacak olan temel hak ve özgürlükler çiğnenmiş, darbe girişimi her tür antidemokratik uygulamanın gerekçesi haline getirilmiştir. Bunun başında da haksız ve hukuksuz ihraçlar gelmektedir. Bilindiği üzere K Y K'lar eliyle resmi rakamlara göre yüz yirmi beş bin üzerinde kamu görevlisi ihraç edildi. Haksız ve hukuksuz şekilde dört bin iki yüz yetmişi KESK, e, dört bin iki yüz yetmişi OHAL K Y K'larıyla, dört yüz otuz biri de Yüksek Disiplin Kurulu kararıyla ve altmışın üzerinde arkadaşımız da geçici otuz beşinci maddeyle olmak üzere KESK'ten yaklaşık dört bin sekiz yüz kişi ihraç edildi. İktidar ilk aylarda ihraçlara yönelik tüm itiraz yollarının kapalı olduğunu açıkladı. Darbe dönemlerinde dahi görülmeyen bu uygulamaya içeride ve dışarıda itirazlar yükselince ve AİHM'e on binlerce dosya başvurusu yapılınca bir oyalama mekanizmasına ihtiyaç duyuldu. Bunun üzerine iktidar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de hukuksuzluğa ortak ederek yirmi üç Ocak iki bin on yedi günü iki yıllık süre için kamudan ihraç edilmiş yüz binlerce kamu emekçisinin ihraç başvurularını değerlendirmek ve karar altına almak üzere OHAL işlemlerini inceleme komisyonunu görevlendirdi. Kararların yüzde sekseninden fazlası da reddir. Bu sayı içerisinde barış akademisyeni arkadaşlarımızın dosyalarında red oranı neredeyse yüzde yüzdür. Buradan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Hukuka ve uluslararası sözleşmelere aykırı, etkin olmayan, denetlenemeyen, kendisini anayasa ve yasalar üstü gören, hükümetin bir organı gibi çalışan ve idari bir mekanizma olan OHAL Komisyonu derhal lağvedilmelidir. Haklarında memuriyeti engelleyen herhangi bir kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan, hukuken suç olmayan gerekçelerle ihraç edilen tüm kamu emekçileri bütün haklarıyla birlikte göreve derhal iade edilmelidir. Hukuksuz ihraçlardan dolayı mağdur olan tüm kamu emekçilerinin maddi manevi hak kayıpları karşılanmalıdır. Mağdur olan ihraç kamu emekçilerinin mağduriyeti giderilinceye, hukuksuz ihraç edilen tüm kamu emekçileri göreve iade edilinceye kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Biz kazanacağız, geri döneceğiz.